Önemli olan kötü başladığın veya kötü oynadığın maçları kazanmak. Bunu Galatasaray yaptı şimdiye kadar. Kötü oynadığı maçları da kazandı, puan aldı.
Bu lig sonunda anlaşılacak aslında bu başlangıcın değeri.
Bu lig sonunda bu puanlar altın değerinde olacak.
Hı hı.
Bunu yani %100 kes net söyleyebilirim. Şu ana kadar toplanan puanlar, evet iyi oyun oynanmadı belki ama puanlar toplandı sonuçta. Çünkü ileride zaten az bir sürede, yani ben inanıyorum ki Galatasaray bir iki hafta içerisinde çok çok daha iyi duruma gelecek. Dolayısıyla o duruma geldiği zaman da o puanlar daha kolay gelecek, daha net gelecek, daha farklı skorlanan gelecek.
Hı hı.
O zaman işler de tabii ki Galatasaray için daha iyi duruma gelecek. Yani şampiyonluk bence şu an Galatasaray'a çok yakın.
Fanzin Galatasaray başladı. Ümit Davala ile beraberiz. Galatasaray'ın performansını konuşacağız. Adana Demirspor maçı var cumartesi günü. Ligin bu hafta derbiyle beraber belki de en hareketli, en eğlenceli geçmesi beklenen mücadelesi. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Merhaba, sağ ol. Sen nasılsın?
Enerjik bir program bizi bekliyor diyebilir miyiz?
Evet.
<laughs> Hocam Adana maçı var şimdi. Adana Demirspor maçı. Ama öncesinde milli arayı konuşalım isterim. Yani Galatasaray milli arada birçok oyuncusunu da verdi milli takımlara. Nasıl geçirdi bu arayı? İstanbulspor maçıyla gerçekten Mata'nın dönüşü, Icardi'nin golü. Galatasaray'ın milli arayı nasıl değerlendiriyorsun, milli ara dönemini?
Ya İstanbulspor maçında benim dikkatimi çeken Barış, Icardi ve Mata sanki sezon başından beri birlikte oynuyormuş gibi geldi bana.
Hı hı.
Gerçekten çok iyi anlaşan bir üçlüydü. Bütün hücum organizasyonlarda vardı üçü de. Özellikle Barış çok üstün bir performans sergiledi. Çok beğendim bu maçta.
Hı hı.
İnşallah bu da aynı şekilde lige yansır. Mata şu anda aynı şekilde çok klas, çok kaliteli olduğunu zaten tartışılmaz.
Hı hı.
İstanbulspor maçında bunu gösterdi ama şu an fizik olarak tam hazır olmadığını diye düşünüyorum. Onun biraz daha zamana ihtiyacı olacak. Sonradan belki oyuna katılım olacak. Icardi direkt baştan oynayacağını düşünüyorum ben.
Hı hı.
Pozisyonlara giriyor ama şu anda o pozisyonları değerlendiremedi İstanbulspor maçında.
Hı hı.
Ama oynadıkça oynadıkça tabii ki önemli olan o pozisyonlara girmek. O girdiği sürece de zaten goller de gelecektir. Milli takım arası için Galatasaray normalde çok pozitif bir durum şu anda. 9 tane A milli takım takımına giden oyuncu sayısı var.
Tabii Uruguay'a Muslera ile Torreira'yı da verdi.
Bu son dönemlerde bu kadar çok fazla sayıda milli takıma vermiyordu Galatasaray.
Hı hı.
Hatta böyle bir falandı yani Türkler açısından.
Tabii bir ara o kadar düşmüştü.
Çok düşmüştü.
Doğru.
Bizim dönemde gerçi Florya'da hiç kimseyi bulamıyordun <laughs> milli takım arasında. <laughs> Ama bu gerçekten çok sevindirici olay. 6 tane yabancı, 3 tane Türk A milli takıma gitti.
Hı hı.
Bunun yanı sıra yine Ümit milli takıma gidenler var. İşte Yusuf gibi, Ross gibi, Emin gibi.
Ross da oynadı. Danimarka milli takımıyla. Emin Ümit milli takımdaydı.
Evet. Hatta A milli takım geniş kadrosunu da ilave edildi sonradan bildiğim kadarıyla.
Evet, yani Emin'in de önü açık. Yunus, Kerem ve Berkan da maalesef ki milli takımımızın bu başarısız tablosunda yer alan isimlerdendi.
Evet.
Maalesef diyorum çünkü çok üzüldük bu milli arada. Yunus, Berkan ve Kerem'in performansını nasıl değerlendirirsin A takımda?
Yani A takımda bireysel olarak değerlendirmek istemiyorum. Yani takım olarak çok kötü bir performans sergiledik.
Hı hı.
Hadi Lüksemburg maçı dedim, bir kaza olabilir.
Hı hı.
Belki 3-3 yani bu gününde olmayabilirsin veya ne bileyim işler kötü gitmiş olabilir. Ama ikinci maçta bir mağlubiyet Faroe Adaları'na karşı gerçekten çok kötü bir durum. Yani iki maçta da 5 gol yiyen bir Türkiye A milli takımı var. Bu hiçbir özür kabul edecek durum yok şu anda A milli takım için. Hamit, evet Kuntz'u şu anda koruyor ama Hamit de önce kendisine dikkat etsin, onu söyleyeyim. Çünkü gerçekten hiç iyi gitmeyen bir A milli takım var. Eğer Lüksemburg maçı hatta yenilseydin ikinci olarak kalacaktın grupta.
Hı hı. Tabii lider çıkamıyordu.
Lider çıkamıyordun yani. Şu anda yani C'den B'ye çıktığımızı bence hiç sevinmeyelim. Çünkü bizim gerçek yerimiz A grubu. Yani İsrail bile A grubuna çıktı baktığınız zaman. Dolayısıyla milli takım açısından psikolojik olarak iyi olmadı milli takım oyuncuları için, Türk oyuncuları için.
Oyuncular açısından da şimdi bu milli aralar bazen işte Mata gibi, Icardi gibi oyuncuların takıma daha yakınlaşmasına, bazen de milli takıma giden oyuncuların olumlu olumsuz geri dönüşlerine sebep oluyor. Milli ara dönüşleri genelde liglerde araya kötü giden takımlar için bir avantaj olarak görülüyor. Ama ritmini bulan takımlar için dezavantaja dönüşebiliyor. Sence Adana Demirspor maçında nasıl bir Galatasaray olacak ve milli aradan nasıl etkilenecek Galatasaray?
Ya ideal bir maç oldu baktığın zaman hem Mata için hem Icardi için, oynamayan oyuncular için bilhassa Galatasaray'da. Dönüşten sonra, milli takım dönüşünden sonra bence herkes tekrar bu şalteri indirip diğer şalteri açacaktır.
Hı hı.
Yani tamamen lige konsantre olmuş bir Galatasaray göreceğiz. Dolayısıyla Icardi de dediğim gibi Mata da bu ilaç gibi geldi bu İstanbulspor maçı. Gençleri de görme fırsatı bulduk. Gerçekten çok iyi de gençlerimiz var baktığın zaman altyapıdan gelen işte bir Baran gibi, bir Beknaz gibi.
Hı hı. Hangi isimleri beğendin hocam? Hı hı.
Gerçi İstanbulspor maçında şöyle bir durum da var. VAR ne kadar önemli olduğunu bu maçta gördük.
Evet.
İstanbulspor'un attığı gol offside, Beknaz'ın aldığı penaltı öncesinde offside var.
Offside.
Dolayısıyla bu goller normalde olmayacaktı ligde.
Hı hı.
Ama Beknaz'ı çok beğendim. Baran dediğim gibi hem U19'un kaptanı hem ayaklarına hakim, iyi ters toplar atabilen. Yani alttan gelebilecek olan oyuncu sayısı evet var ama bunu şu anda kullanılacak bir durum yok. Çünkü gerçekten iki tane 11 kuracağım bir A takım var Galatasaray'da.
Evet.
Yani hiç biri diğerini aratmayacak pozisyonda. Yani Mertens'i çıkar, Mata'yı koy. İşte Icardi'yi çıkar, Gomis'i koy, Seferovic'i koy. İşte sağ tarafta şimdi Yunus, Barış da şimdi bu yarışın içine girdi.
Hı hı.
Kerem'i orada bir şekilde gene Mertens'ten belki değiştirebilirsin.
Barış solda da oynayabiliyor.
Solda da oynayabilir Barış. Hani tehdit şu anda.
Rashica ve Yusuf var.
Rashica işte o 16 yabancı olduğu için şu anda iki kişi dışarıda kalacak hep maçlarda.
Hı. Evet.
O ikisi de onlar gözüküyor.
Kalır mı diyorsun?
Yani başka benim aklıma kimse gelmiyor, bilmiyorum yani.
Hmm. Ya olabilir. Ya belki Patrick Van Aanholt şimdi sol bekte Dubois'u kullanacağı için hoca belki Patrick'le ilgili bir tasarruf olabilir.
Genç. Ben de onu da çok hemfikir değilim yani sol tarafta Dubois ile birlikte. Çünkü yani sonuçta bir yedek sol bek alıyorsun oraya.
Hı hı.
Yani direkt sol bek olmayan bir oyuncu. O yüzden Van Aanholt
Ters ayaklı olduğu için mi Dubois'u orada kullanmaması gerektiğini düşünüyorsun?
aynen bence sol bekte sol ayaklı bir oyuncu olması gerekiyor.
Hı hı.
Van Aanholt da hani çok aman aman büyük hatalar yapmış bir oyun sergilemedi şimdiye kadar.
Hı hı.
Çok da kötü oynamadı, çok da iyi oynamadı ama sonuçta bir sol bek.
Hı hı.
Dolayısıyla Dubois ne kadar orada idare eder, onun önümüzdeki maçlarda göreceğiz.
Yani Patrick'teki sorun bence bireysel hataya biraz müsait bir oyuncu ya. Çok güçlü ama çok basit hata yapabiliyor. Bu da çok göze batıyor. Büyük takımlarda şimdi mesela Patrick Van Aanholt belki Başakşehir'de oynasaydı, hani daha baskı altında olmayan bir takımda oynasaydı belki performans daha yüksek olabilirdi. O da biraz sanki onu artık kafasına takıyor gibi.
İşte ama o baskı altındaki pozisyonları biz niye önceden de açıkladık bunları.
Hı hı.
İşte Kerem'in gelmeyişi, Yunus'un gelmeyişi orada yeterli çoğunluğu sağlamadığı için bazen de eksik kalıyor.
Hı hı.
2'ye 1 kalıyor orada yani.
Hı hı. Ya doğru ama sanki basit hata da biraz yapıyor hocam.
<clears throat>
Ya mesela 5 metreye 10 metreye, evet hani o basit pasları da bazen veremiyor.
O defansın komplesi <laughs> yapıyor basit, basit hataları. Şimdi Abdülkerim'e baktığın zaman bu maçta çok daha iyi gözüktü. Ama yine de bakıyorsun işte oynanan maçlara çok büyük hatalar yapan bir gözler önünde şu anda benim.
Hı hı.
Dolayısıyla Abdülkerim gene oynayacaktır %100 Emin'in yerine. Yine tekrar ona şans verilecektir.
Hı hı.
Çünkü Emin bu şansı iyi kullanmadı.
Peki Nelson Abdülkerim sence sezonun tamamında olur mu Galatasaray?
Başka şansın yok ki. Hangi kim?
Hayır, Ocak ayında belki bir hamle olabilir mi?
Bence olmalı. Olabilir değil, olmalı.
Hı hı.
Gerçekten oraya daha tecrübeli, daha Nelson'dan uyum sağlayacak olan birisi getirmeli ki defansta gerçekten büyük sorunlar var. Bunu da son maçlarda gördük. Çok gol yemese de baktığınız zaman ama çok pozisyon veren bir Galatasaray var.
Hı hı.
Burada Muslera tabii ön plana çıkıyor. Muslera'nın da niye oynadığında tekrar bu maçta da görme fırsatı bulduk.
Hı hı. Okan'ın yediği golden bahsediyorsun.
Okan evet yani kolay değil bekleyen bir kaleci için bir anda böyle fırsat gelip bir de hazırlık maçı olduğu için tekrar kendini toparlamak gerçekten kolay değil.
Hı hı.
Bunu biz hocayken de orada yaşadık Okan'la birlikte. Dolayısıyla Muslera şu anda hiç tartışılmaz bir numara.
Yani Nelson'da da şöyle bir durum var hocam bence. Banega etkisi olabilir Nelson'da. Banega Fernando etkisi diyeyim ben ona. Neden? Şimdi Galatasaray Banega'yı almaya çalışırken Fernando'yu kaptırmıştı ya.
Evet.
Şimdi Nelson Dünya Kupası'nda eğer Danimarka milli takımı, ben kaç yıldır ifade etmeye gayret ediyorum. Müthiş bir takım. Fransa'yı da en son yendiler.
Son yıllarda belki de Avrupa'daki en çok çıkış yapan takımlardan bir tanesi. Euro 2020'de de performansı ortada.
Evet.
Şimdi Galatasaray Nelsson'un yanına stoper almaya çalışırken Ocak ayında Nelsson'u kaybedebilir mi? Şimdi asıl tehlike bence bu. Lindelöf'ün adı geçiyor çünkü Manchester United'dan İsveçli oyuncu. Gerçi o da diğer tarafta oynuyor ama nasıl bir durum olur o zaman? Şimdi Nelsson'a diyelim Dünya Kupası'ndan sonra iyi bir teklif geldi. Galatasaray ne yapmalı sence?
Nelson bir de kendisine de bağlı biraz bu.
Hı hı.
Çünkü sezon başında da bir gitme isteği vardı onun.
Hı hı.
Yani takım arayış içerisindeydi. Dolayısıyla takımda kaldı ama dediğim gibi yanındaki kişi çok önemli bir stoperin.
Hı hı.
Yani bunun çok örnekleri var eskiden. İşte Bülent Popescu olsun, Uche Höck olsun, işte birbirini tamamlayan ikili olması gerekiyor ki savunma merkezi en önemli yer bir takım için. Onun sıkıntılarını çekiyor. Nelson gitmek isterse tabii ki onun yerine gene bir iyi bir stoper alınması gerekiyor. Ama yanında olan kişi kim olacak? Tekrar aynı soruya dönüyoruz.
O zaman belki iki stopere o zaman ihtiyaç olur.
İki stoper alman lazım. Birisi de Türk olmak zorunda. Çünkü Türk'ü ileride kullanamadığın için
Hı hı.
mecbur Türk'ü geride kullanıp artık ileride de o kadar yabancı sayısı var ki yani kimi sokacağını <laughs> artık Okan Hoca şaşırmıştır aynı zamanda. Şimdi Mata tekrar iyileştiği zaman işte nerede koyacaksın, nerede kullanacaksın?
Yani formunu arttırdığı zaman hani herhangi bir sakatlığı yok şu an.
Mertens aynı şekilde. Yok yani.
Ya daha iyileştiği zaman.
İyileştiği zaman işte fizik açıdan hazır duruma geldiği zaman.
Aha. Aha.
Stoper mevkisinde işte bir Kaan Ayhan olsaydı mesela çok konuştuk. Gerçekten Galatasaray'a çok büyük şeyler katardı.
Çok istendi ama Kaan'da da düşmedi kulübü. Yani 7'lerden 8'lerden açıldı kapı. Çok da aşağı düşmedi. Galatasaray Yusuf Demir'e o yatırım yapıp gençlikten yana biraz sanki hakkını kullandığı gibi. Yani Kaan da transfer edilebilirdi aslında ama
Bence o parayı harcanması gerekiyordu. Yani o kadar şu anda baktığın zaman paralar harcandı.
hı hı,
İşte bir Abdülkerim'e 3,5 milyon euro para verdin baktığın zaman Konya'ya.
hı hı,
Yani bir 3 daha koyarsın alırsın Kaan Ayhan'ı onun yerine.
hı hı.
Dolayısıyla orada belki bir stratejik olarak bir hata yapıldı.
Kaan'ın bir de sağ stoper, milli takımda gördük sol stoper, sağ bek, ön libero oynama durumu var.
Ön libero hani defansın her bölümünde.
Ya tabii her pozisyonda ayrı ayrı oynuyor. Hani hepsinde iyi oynama durumu öyle bir oyuncu yok.
Evet.
Philipp Lahm dışında çok fazla dünyada ama o da bıraktı. Ama yani dediğin gibi hocam tecrübe konusunda Abdülkerim'in tecrübe eksiği yok ama özgüven eksiği var. Emin'de de fazla özgüven var, tecrübe yok.
Evet, aynen doğru.
<laughs> Yani ikisinden bir uyum çıkması lazım.
Yani çok oynatmak lazım ki o özgüven geri gelsin. Yani sürekli değişiklik de iyi değil. Şimdi Abdülkerim evet cezasından dolayı oynamadı ama bir süreklilik haline gelmesi gerekiyor ki özgüven gelsin.
Hı hı.
Dolayısıyla hani bir tanesinde artık karar kılıp onu sürekli oynatmak gereken.
Sence hangisi olmalı?
Şu anda Abdülkerim tabii ki ön planda gözüküyor. Emin çok daha tecrübesiz dediğin gibi.
Hı hı.
Abdülkerim yine de baktığın zaman bu ligin iyi oyuncularından biriydi geçen sene Konya'da. Dolayısıyla attığı uzun pasları da gördük şimdi.
İşte özgüvenli olunca, rahat olunca kafa, ayak da rahat oluyor.
Barış'a attırdığı gol müthiş bir pastı. Oyun kuran bir kimliği de vardı, onu kaybetti Konya'da.
Yani basit oynayan bir Abdülkerim görmek istiyoruz biz.
Hı.
Yani alıp da iki kişinin arasına girip top kaptıran bir Abdülkerim veya ne bileyim arkaya yanlış bir hata, bir pas yapıp karşı takımı pozisyona sokan bir Abdülkerim görmek istemiyoruz tabii ki. Dolayısıyla Galatasaray'da bunlar daha çok ön plana çıkıyor. Bunlara daha çok dikkat etmesi gerekiyor. Ama dediğim gibi oynadıkça, oynadıkça, oynadıkça bu işler de düzelecektir.
Tabii evet, oynamak için de biraz platform da lazım.
Başka şansın yok zaten şu anda.
Şimdi sadece ligin olması, şimdi İstanbulspor maçında gördük ki maç oynamak oyunculara iyi de geliyor. Hani herkes şundan şikayetçi eder ya yıllardır 3 günde bir maç oynuyoruz.
Evet.
Halbuki sen hocam yıllarca 3 günde bir maç oynadın. Futbolcu için bu daha iyi bir şey olabiliyor çoğu zaman.
Şu anda bir 3 günde oynayacak kapasiteye sahip Galatasaray var. O kadar kaliteli kadro olarak, o kadar kaliteli ayaklar var ki kadroda.
Evet, kadro olarak.
Yani yedek kulübesine bakıyorsun, oradan tekrar bir 11'i çıkartabilecek pozisyondasın.
Hı hı. Tabii.
Dolayısıyla her 3 günde bir maç olsaydı şu anda Galatasaray'ın avantajı ne olacaktı?
Tabii oyuncuları hazır tutmak işte burada mesele.
Kesinlikle.
Okan Hoca'nın mahareti oluyor.
Şöyle yapabilirsin, hafta arasında yani bir maç oynuyorsun hafta arasında atıyorum U19 takımdan veya ne bileyim başka bir takımdan yine bir hazırlık maçı alabilirsin o konuda.
Hı hı.
O pozisyonlar da var, o fırsatların da var. Onu biz de çok yaptık.
Rezervlik vardı mesela. Başladı kalktı.
Başladı, evet.
<laughs> Niye başladı?
Başladığı gibi bitti.
Galatasaray liderken bitti bir de.
Şöyle bir rezervlikte orada oynattığın oyuncular maç başını alıyormuş.
Öyle mi?
Tabii ki maç başıyla da geçerli sayıyormuş.
O zaman oyuncular için üzücü bir durum.
O yüzden yani büyük bir külfet bir <laughs> takım için. <laughs> Atıyorum maç başı şimdi Mata'nın atıyorum 25 binse 25 bin euro.
Hı hı.
A takımda oynatamıyorsun.
Eyvah.
Gidiyor hadi rezervlikte biraz tecrübe kazan diye, biraz fizik olarak hazır ol diye.
Aylık 100 bin euroluk oluyorsun.
<laughs> Aylık sana neye patlıyor?
İyi bir tecrübe olur.
<laughs>
Hocam Adana maçına geçelim. Adana maçında şimdi sence nasıl bir 11 olacak? Abdülkerim'i söyledin. Forvet'te Icardi olur mu olmaz mı? Şimdi Milano'ya da gitti, geldi. Sık sık da gidip geliyor bu barıştılar.
Barıştılar.
Özel hayatına da çok tabii girmek istemem ama çalkantılı bir milli ara olduğu için Icardi, milli ara oldu Icardi için.
<laughs>
Nasıl bir 11 olur sence? Nasıl bir maç bekliyorsun Adana Demirspor maçında? Çünkü her hafta liderle oynuyor Galatasaray.
Ben 11'i çok değiştireceğini zannetmiyorum ben Okan Hoca'nın.
Hı hı.
Yani Sergio Oliveira baktığın zaman 7 maçında tamamen vardı.
Hı hı.
Torreira aynı şekilde. İkisi de iyi uyum sağlamış gibi gözüküyor. Ki Oliveira baktığın zaman geçmişine çok bir takımda kalan bir futbolcu değil. Yani çok kiralık gönderilmiş, gelmiş, kiralık gönderilmiş.
Son yılları hep bir yıllık.
Son yıllarda evet işte Roma'ya gitmiş, Nantes'a gitmiş.
Hı hı.
Çok takım değiştiren bir kimliğe sahip. O yüzden şu an istikrarlı gidiyor ama bu istikrar nereye kadar onu o yüzden biraz şüphe uyandırdı bana. Ama şu an iyi gidiyor. Kendine de güveni var. Şutlar çekmeye başladı. Pozisyona giriyor tekrar. Ama işte dönüşleri çok zayıf bir Oliveira. Orta saha öyle kalacaktır diye düşünüyorum. Kerem Yunus zaten yine Türk oldukları için mecbur oyunda kalacaklar. İleride de Icardi'yi oynatacağını düşünüyorum ben. Ne kadar hazır, arkası Mertens olur.
Arkası Mertens olur diyorsun.
Orada Mertens bence aynı şekilde tartışmış. Şu an Mata o hazır görüntüyü vermiyor.
Bu akşam ben hatta gene saat 5'te Okan Hoca'yı ziyarete gideceğim. Antrenmana gideceğim. Orada tekrar bir görme <laughs> fırsatım da olacak.
Hocam o zaman yediğin içtiğin senin olsun, gördüklerini anlat diyelim yani.
<laughs> Ona bir tamam ara konuşuruz.
Antrenmandan sonra ben ararım seni zaten. <laughs> Konuşuruz.
Yani bir Okan Hoca'nın yanına gidemediğim için yani bir hayırlı olsun evet dedik telefonda ama bir ziyarette bulunamadığım için bugün de Hasan Şaş'ı yanıma alıp beraber öyle bir Hasan Hoca'yla birlikte gene ziyarette bulunacağız.
Fanzin bugün ama yani. Aa, Hasan Hoca ile beraber.
Tekrar bir hayırlı olsun diye.
Ne güzel.
Ama eski takım arkadaşım aynen öyle.
Eski dostlar bir arada.
Yani sürekli tabii ki dışarıdan da aynı şekilde destek vermek lazım.
Hı hı.
Okan Hoca iyi, kaliteli, iyi bir karaktere sahip olan bir hocadır, arkadaşımızdır. Dolayısıyla ona da aynı şekilde başarılı olmasını istiyorum Galatasaray'da.
Tabii muhakkak hocam hep eleştiriler oluyor. İşte Galatasaray'da biri göreve gelince muadili takım arkadaşları, siz de yardımcı hocalık yaptınız ya. Hep böyle eleştiriler oluyor. İşte başarılı olmasını sanki istemiyormuş gibi. Ya da onu aşağı çekmeye çalışıyormuş gibi. O açıdan bence bu verdiğim bilgi çok önemli. Ben bilmiyordum bunu, yayından önce konuşmadık. Gidip görmek, hayırlı olsun demek, sohbet etmek, diyalog kurmak, gördüklerini anlatmak, belki bir fikir vermek dostane bir şekilde.
Kesinlikle.
Bunlar çok kıymetli şeyler. Diyalog her zaman iyidir. O açıdan ben çok sevindim yani bu gelişme için.
Ya destek olmak lazım. Yani başkasının başarısını kıskanmak bizim işimiz değil. Yani biz herkesin başarılı olmasını istiyoruz.
Tabii ki.
Yani bu sadece Okan değil, diğer arkadaşlarımız da aynı şekilde.
Hı hı.
Dolayısıyla öyle bir durum varsa da her zaman biz destek vermeye hazırız.
Ya Selçuk İnan da mesela açıklama yaptı. Bir gün Galatasaray'da çalışmak isterim hoca olarak, birinci hoca olarak diye. Herkesin bir hedefi var sonuçta.
Kesinlikle.
Emre Belözoğlu Fenerbahçe'de çok yakın zamanda yaptı.
Ki Okan'ın yani şu an durumu da çok farklı olabilirdi.
Hı hı.
Yani çok önemli puanlar alındı. İşte son dakika olsun. Çok pozisyon verdiği maçlar da oldu yani.
Hı hı.
Çok tersine de çevrilebilirdi bu durumlar. Dolayısıyla şu an 7 maçta aldığı puan sayısı evet çok iyi, 16. Ki şampiyonluğu oynayan takımlar bu maçları alması çok önemli. Çünkü iyi gittiği zaman zaten o maçları kazanıyorsun.
Hı hı.
Önemli olan kötü başladığın veya kötü oynadığın maçları kazanmak. Bunu Galatasaray yaptı şimdiye kadar. Kötü oynadığı maçları da kazandı, puan aldı.
Bu lig sonunda anlaşılacak aslında bu başlangıcın değeri.
Bu lig sonunda bu puanlar altın değerinde olacak.
Hı hı.
Bunu yani %100 kes net söyleyebilirim. Şu ana kadar toplanan puanlar evet iyi oyun oynanmadı belki ama puanlar toplandı sonuçta.
Hı hı.
Çünkü ileride zaten az bir sürede yani ben inanıyorum ki Galatasaray bir iki hafta içerisinde çok çok daha iyi duruma gelecek. Dolayısıyla o duruma geldiği zaman da o puanlar daha kolay gelecek, daha net gelecek, daha farklı skorlanan gelecek.
Hı hı.
O zaman işler de tabii ki Galatasaray için daha iyi duruma gelecek. Yani şampiyonluk bence şu an Galatasaray'a çok yakın.
Şu da var hocam, Dünya Kupası'nın olduğu bir sezondayız ve ilk defa Dünya Kupası kışın olacak.
Kışın oynanacak.
Bu Dünya Kupası'na oyuncu gönderen takımların ne kadar oyuncu gönderdiği ve onların ne yaptığı da bence ligde belirleyici olacak. Örnek biraz önce verdim Nelson, işte Mertens'ten bahsettik. Birçok kulübün oyuncusu var Dünya Kupası'nda oynayacak. İşte Galatasaray'da Muslera var, Torreira var. Mertens'i saydık. Onun dışında birçok oyuncu, Rashica, biraz önce şeyi söyledim, Vedat Muriç olayını ki Dünya Kupası'ndan bağımsız o milli takım performansı olarak asisti çok güzeldi.
Evet.
Yani bu sezon biraz Dünya Kupası performansı da hem sayısal olarak kaç oyuncu gideceği hem de oyuncuların orada neler yaptığı da dönüşleri sanki enteresan bir performans açısından çok değişik bir sezon izleyeceğiz gibi. Mesela tam bir takım ritme girecek, tak Dünya Kupası arası. Dönüşte o oyuncu belki çok iyi dönecek, bir yarı final yapacak. Piyasa değeri olarak da form olarak da. Belki çok kötü dönecek, grupta elenecek, morali çok bozuk. Son Dünya Kupası mesela Mertens'in muhtemelen son Dünya Kupası. Dolayısıyla bunlar da belirleyici olacak.
Büyük bir ihtimal.
Dünya Kupası'nın olduğu bir sezonda sence Dünya Kupası etkisi ne kadar olur lige genel olarak?
Milli takım dönüşünde farklı tehlikeler de var. Yaklaşık 4-5 hafta kampta kalan oyuncular milli takım arası, milli takımdan sonra onlar da bir şekilde kafayı boşaltmak istiyorlar. Çok yoğun bir 5 hafta geçirip maçlar oynayıp antrenmanlar, işte oradan oraya seyahatler, bavul topla dur, işte idman sahaları değişiyor, maç sahaları değişiyor.
Hı hı.
Gerçekten büyük bir psikolojik sıkıntı yaşıyorsun orada. Ne kadar iyi işler iyi gitse de yıpranıyorsun psikolojik olarak. Ondan sonraki dönemde eğer sen yeterli izin yapmazsan o zaman öndeki işte Mayıs'a kadar olan ligi unut o oyuncu için. Çünkü gerçekten tekrar toparlaması çok zor oluyor. Kafa dolu, boşaltamamışsın, tekrar maça giriyorsun.
Hı hı.
Atıyorum 4, biz bunu aynı şeyi yaşadık Dünya Kupası'nda. Yaklaşık 60 gün kampta kaldık. Yani ön hazırlıktan birlikte. Döndük, 8 gün izin yaptık. Ki fazla izin istemiştik, hocadan vermedi. <laughs> İzin istedik. 8 gün sonra tekrar kampa katıldık. Oradaki milli takım oyuncuları hepsini unut.
Hocam şu da var, dediğin nokta çok doğru. Fiziksel olarak da şimdi bazı oyuncular diyelim yarı finale çıktı, çok sayıda maç oynayacaklar ve fizik kapasitesi ona göre değişecek. Bir tarafta da Dünya Kupası'na gitmemiş oyuncuların arada farkı olacak. Buna göre bir antrenman metodu, buna göre dediğin gibi dinlenme ya da ekstra özel program dahilinde çalışması. Bu sene hocalar için de sadece Galatasaray için değil genel bir sorun var.
Bir tarafta da Dünya Kupası'na gidip de oynamayan oyuncular da olacak.
O da olabilir tabii.
<clears throat> Yani tamamen maç eksiği olacak.
Yani gitmiş ama oynamamış.
Yani döndükten sonra yine maç temposuna girmek çok kolay olmayacak oynamayan oyuncular için.
Tabii. O yüzden hani şunu diyoruz ya hocam, şimdi ben düşününce bu anlattıklarımızı hani Galatasaray'ın kadrosu lig için çok geniş deniyor ya.
Halbuki tam olarak öyle olmadığı sanki ilerleyen haftalarda Dünya Kupası sonrası yavaş yavaş ortaya çıkacak gibi.
Ama yine de o kadar kaliteli futbolcularım var ki.
Geniş kadro iyidir hocam.
<laughs> O olmazsa hadi bunu oynat olur. <laughs> O olmazsa hadi bu olur.
İşte onu diyorum yani.
Yani çok kaliteli, çok iyi oyuncular, yani aynen öyle yani.
Geniş kadro iyidir.
Star oyuncular olduğu için gerçekten tecrübeli oyuncular. Yani dediğim gibi yani o kadar çok seçenek var ki şu anda kullanabileceğin.
Hı hı.
Bunun yararını belki de milli takım sonrası görecek Galatasaray.
Evet. Yani o arada ilk yarı bitene kadar ya da ilk yarı bittikten sonra ikinci yarı başında.
Dediğin gibi. Aynen öyle.
Ya o yüzden geniş kadro iyidir diyelim. Hocam ağzına sağlık. Cumartesi günü canlı yayında ilk defa Nutspor'da canlı yayında olacaksın.
Aynen.
O müjdeyi de verelim Galatasaray taraftarlarına. Çünkü Ümit hocamız da bizimle beraber olacak. Fanzin dışında da artık canlı yayınlarda da kendisini göreceksiniz. Keyifli bir program oldu. Enerjik bir program oldu.
Aynen.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Haftaya görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere.
Nutspor'a abone olmayı ve abone olduktan sonra da bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Videonun altına yorum atabilirsiniz. Biz yorumlara sık sık bakıyoruz. Elimizden geldiğince olumlu olumsuz eleştirilerinize de dönmeye çalışıyoruz. Kulak vermeye çalışıyoruz. Desteğiniz için teşekkür ederiz. Sizinle büyüyoruz. Çok sağ olun. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.